Selam arkadaşlar. Bugün okul çıkışından hemen gel Parla.
Çikolata.
Kar, e, ay kardeşim diyorum, kuzenim olan Parla, Parla'yla bu çikolata ve Nela gel çikolata. Gel. Nela'yla da bu çikolatayı deneyeceğiz. Şimdi başlayalım. Önce asmını yapalım. Çocuklar. Şşş. Bunu hemen gördüm ve aldım. İki tane aldım. Bir tanesini videoda yemeyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam Parla, hadi. Şimdi ben bunu çıkarayım. Şöyle şekilleri var.
Kala.
Bayağı bir kalın. Şimdi bir dakika keseceğim. Ay keseceğim diyorum. Oo, bir dakika. Ah, bir dakika. Ben bunu çocuklara böleyim. Ah. Ah. Şimdi deneyeceğim. Bir, iki, üç. Ay. Bekle.
Kala. Mama.
Çok güzeldi arkadaşım. Ama pek böyle Antep fıstığı yoğun, ay Antep diyorum. Fındık <laughs> pek yoğun değildi. Ben sevdim. Siz de deneyebilirsiniz seksen T L. Hepinizi kocaman öptüm. Bay bay. Ayrıca çocuklar da çok beğendi. <laughs>